Bana bir şeyler oldu. Nefes nefese kaldım. Feci ter bastı bir anda. Ellerim titriyor bak. Hepsi senin yüzünden.
Bunlar da ne garip çift be. Karabağlar Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak evlenmenizde hiçbir sakınca yoksa eğer.
Hayır var. Duvaksız gelin olmaz. Duvaksız gelin olmaz. Duvaksız gelin olmaz.
Hayatım ne yapıyorsun? Otur şuraya.
Duvaksız gelin olmaz.
Hayatım oturur musun şuraya? Ne yapıyorsun? Otur ya. <laughs> Oturur musun lütfen?
Oturmayacağım. Hayır.
Otursana be!
Gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun be?
Bundan böyle hep yek, hep tek başıma. Dere tepe dümdüz kendi yoluma. Yalnız kaldım sanma, koca dünya yanımda. Bundan böyle aşkım düşmandır, kalmam yanına.
Ne yapacaksın tek başına? Ha? Ne yapacaksın tek başına? Git hadi git. Yiyorsa git. Hadi.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılmam.
Gitme. Git. Git. Yürü. Manyak. Manyak. Defol git buradan. Özlem Tekin manyağı. Ruh hastası.
Bana bir şey olmaz.
Alo. Efendim? Buyurun, kimi aramıştınız? <clears throat> E, buyurun müdür hanım. O, o- odanıza. Fuck. E, hemen geliyorum. Yine ne oldu? Yine ne oldu?
Gir.
Beni istemişsiniz müdürüm.
Ne yapıyorsun sen?
Çalışıyorum.
Şu haline bak. Aynada kendini görmelisin sen. Sen bir cinayet sebebisin.
Müdürüm ne yaptım ben? Çalışıyorum ben.
Neden böylesin sen?
Bir şey gösterebilir miyim? Bir şey.
Göster.
Dinler misiniz?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ee, sizi dinletmek istedim.
Bir daha iş yerinde bu tarz müzikler açmayacaksın. Çık dışarı.
Ama laubali dedik.
İşinin başına dedim.
Peki, peki müdürüm.
Kapat kapıyı. Güzelmiş aslında müzikte. La ba li, la la. Hmm.
İyi akşamlar arkadaşlar. Özlem Tekin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Özlem Tekin içinden geldiğini yapıyor. Kendi tabiatını yaşıyor. O yüzden tartışılmaz.
Süper.
Bence de.
Çok güzel. Teşekkürler. Özlem Tekin denilince aklına gelen ilk kelime. Hep yek. Rock.
Kız başına.
Kız başına.
Özlem Tekin. Shakespeare.
Hello.
Hello.
Uh, do you know Özlem Tekin?
I know.
Yeah,
Yeah, I know Özlem Tekin.
Uh, yes.
And I love her.
Yeah, Özlem Tekin is amazing, yeah.
Yeah.
Uh, do you know uh, sing a song?
Yeah, Dağları Tekin.
Yeah, dağları deldim.
Yeah.
Slogan.
Dağları deldim. Dağları deldim. Tek başıma.
Tek başıma.
Yeah, come on. Thank you. Arkadaşlar, Özlem Tekin Karabağlar Belediyesi'ne geliyor. Dağları deldim.
Tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim.
Kız başıma sen de yıkılma. Woo! Dağları deldim. Tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılma. Woo!
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılma. Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılma.